bir milyon metrekareyi aşan yaşam alanı. Ağaoğlu. Yaşam mimarı.
Sen hocanlarım, yirmi dokuz milyon Turkcell'li için daha fazlasını yapmaya hazır mısınız? Neye hazırız? Yüzde yetmiş beşle. Güzel.
Tüm zamanların en süper kahramanı geri döndü ve karşınızda Burger King Superman menü. Üstelik Pepsi'li Superman menü alan herkese anında Superman bardağı hediye. Burger King.
Beko dünyasından bonus fırsatı. Beko'dan istediğiniz beyaz eşyaları bonusla şimdi alın, ödemeye Kasım'da başlayın. Üstelik artı altı taksit imkanından da yararlanın. Beko, dünya markası.
Cesurdular, korkusuzdular, kısaca Fada olarak tanındılar ve Türkiye'nin en büyük akaryakıt kampanyasını yaptılar.
Şimdi World üyesi binlerce akaryakıt istasyonunda tek seferde yetmiş beş Y T L'lik alışverişinize ister Turkcell hattınıza elli kontör, ister bin World puan hediye. Seçim sizin.
Kaptan Jack Karayip Korsanları'yla geri dönüyor. Cipso, Patos ve Çerezos paketlerindeki sihirli madalyonları bul. Topla, üst üste diz, fırlat, eğlen. Herhangi bir boş paketi P K yedi Bostancı İstanbul adresine yolla. Mükemmel hediyelerden birini kazanma şansını yakala. Korsan hazinelerini bulmak için Jack'in mürettebatına katıl.
Red Bull Air Race World Series. yirmi dokuz Temmuz Cumartesi saat on dörtte Haliç'te.
Tüm sorunları kafanızdan atmak ister misiniz? Kepeği kafanızdan atın. Kaşıntıyı kafanızdan atın. Kuruluğu kafanızdan atın. Hepsini çıkarın, atın. Head and Shoulders kepeği önlemede en etkili şampuan. Head and Shoulders saç derinizi doğal dengesine kavuşturur. Böylece kepeği yüzde yüz önlerken kuruluk ve kaşıntıyı da engeller. Kepeksiz saçlarınız artık hem yumuşak hem de parlak olacak. Şimdi sadece kepekten değil, tüm saç derisi sorunlarından kurtulun. Head and Shoulders, tüm sorunları kafanızdan atın.
Eternity Kulüp Kartı.
Yetkili satıcılarımızdan alacağınız bir Eternity ile kulübümüze katılın. Alacağınız her Eternity size süper hediyeler olarak geri dönsün. Eternity Kulüp Kartı.
Eternity, Türkiye'nin tencere markası.
Cosmopolitan güzelliğin yeni sırrını açıklıyor. Yeni Head and Shoulders. Kepeği önlerken yumuşak ve parlak saçlara sahip olabilmek için Cosmopolitan'ın keşfi Head and Shoulders. Tüm sorunları kafanızdan atın.
Teoman ne zaman bitecek bu benzin? Teoman gerçekten ne zaman bitecek bu benzin? Dayanamayacağım artık.
P doksan yedi, Türkiye'nin yeni ekonomik performans yakıtı.
Dayanamıyorum. Sen nasıl dayanıyorsun ya?
Kahramanlar ihtiyaç molası vermez.
Birikimlerinize doğru yön verebilmek için araştırmacı, bilgili ve dinamik bir uzmana Finans Invest'e danışın, işinizi kolaylaştırın.
bir milyon metrekareyi aşan yaşam alanı. Ağaoğlu. Yaşam mimarı.
Kanal Türk'te bir yaz klasiği yeniden ekranlara geliyor. Hadi tatile. En güzel tatil yöreleri, en keyifli mekanlar, en sıkı yaz eğlenceleri. Tatil planınızı yaparken, tatil köyü, otel, mekan ve şehir seçerken en kapsamlı tatil rehberiniz.
Kanal Türk ekranlarında Antalya'dan size yepyeni bir programla merhaba diyoruz. Haydi tatile.
Meriç Acemi'nin sunduğu Hadi Tatile Kanal Türk ekranlarında.
Haydi tatile.
Hadi tatile.